Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle beraber çikolatalı çatlak kurabiye yapacağız. Çatlak kurabiye sizin adından da anlayabileceğiniz gibi üzerinde çatlaklar olan bir kurabiye. Ee, özellikle sıcakken yediğimde ben tadını biraz brownie'ye benzetiyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi çok lezzetli bir kurabiye. Aynı zamanda da değişik bir dokusu var ve bence çok da güzel bir görünümü var. Hemen ilk önce malzemelerle başlayalım. yüz yetmiş gram unum var. Bir su bardağından biraz az oluyor. yüz seksen gram esmer şekerim var. O da bir su bardağından iki parmak az olarak hesap edebilirsiniz. Aşağı yukarı seksen gram pudra şekerim var. O da sekiz yemek kaşığı gibi. Bir tatlı kaşığı Nescafe'm var. dört yemek kaşığı tereyağım var. üç yemek kaşığı sütüm var. elli gram bitter çikolatam var. Ben onu erittim. O da iki yemek kaşığına denk gelecektir. Bir tane yumurtam var. yirmi beş gramlık bir paket kakaom var. Ve de bir avuç cevizim var. Ben cevizimi elimle biraz ufalttım. Siz de isterseniz ufaltabilirsiniz, büyük bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ilk işlem olarak tereyağıyla şekeri, esmer şekeri çırparak başlayacağız. Tereyağının yumuşak olması önemli. Yani yaklaşık e, bu kurabiye yapmadan bir buçuk iki saat evvelden buzdolabından çıkarırsanız iyi olur. Şöyle bir krema e, şeklinde e, dokusunda olmalı. Şimdi esmer şekeri de ekliyorum ona. Ve hepsini bir mikser kullanarak güzelce çırpacağım. Şimdi kalan malzemelerimden yumurtayı, sütü ve erittiğim bitter çikolatayı ekleyeceğim. Yumurtanın hem sarısını hem beyazını kullanıyorum. Yumurtam da oda sıcaklığında. Sütüm. Ve son olarak da erittiğim bitter çikolatayı. Ben çikolata olarak küvertür çikolata kullanıyorum. Küvertür çikolata pastacılıkta çok kullanılan, içinde katkı maddesi olmayan, kakao oranı çok yüksek bir çikolata. Normal yiyebilirsiniz de alıp evinizde. Yani illa pastalarda, keklerde kullanmaya gerek yok. Gerçekten bence daha güzel, daha hoş bir lezzet katıyor. Özellikle böyle tariflere. Şimdi bütün bu malzemeleri de birlikte karıştıracağım. Her şey güzelce karıştı. Şöyle karıştığını da siz de bu kıvamda görebilirsiniz. Şimdi ben geri kalan malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdi bir elek yardımıyla unu ve kakaoyu e, ekleyeceğim. Un tamam. Şimdi de kakaoyu ekleyeceğiz. Evet, bütün kakaoyu da koydum. Şimdi hepsini birlikte karıştıracağız. Yine mikserimi aldım.
Önce düşük seviyede, sonra hızlı seviyede karıştırıyorum. Her şey birbiriyle güzelce karıştı. Şöyle gördüğünüz gibi normal kurabiye kıvamından daha farklı bir hamur oldu. Böyle olmasını istiyoruz çatlak kurabiyede. Şimdi en son içine ben bir yemek, bir tatlı kaşığı Nescafe'mi ekliyorum. Söylediğim gibi Nescafe eklemek zorunda değilsiniz ama hem çikolatanın hem de kakaonun tadını daha öne çıkartıyor Nescafe. Ve de cevizlerimi ekliyorum. Yine şöyle yavaş, e, mikserin yavaş, en yavaş bölümünde biraz karıştıracağım. Ondan sonra e, hazır olacak. Cevizler ve Nescafe de güzelce karıştı. Şimdi artık mikserimi durduruyorum. Ben bir spatula yardımıyla şu uçlarında kalanları da içine koyacağım. Üzerini streç filmle kapatıp buzdolabına atacağım. Buzdolabında minimum yarım saat bekletmek gerekiyor. Daha değişik bir hamur olduğu için aslında ne kadar çok bekletirseniz o kadar iyi. Bunu e, servis etmeden bir gün önce de hazırlayabilirsiniz. Bir gece de buzdolabında bırak- bırakabilirsiniz. Daha da iyi olacaktır. Ben şimdi bir saat bekleyeceğim. Ondan sonra görüşeceğiz. Kurabiye karışımım tam bir saat buzdolabında bekledi. Şimdi ben onu çıkardım. İlk iş olarak fırınımı açtım yüz seksen derecede. Bir yandan ben kurabiye hamuruna şekil verirken o da ısınacak. Şimdi bir kaşık alıyorum. Bir kaşıkla şöyle hamurdan elime alıyorum. Ve onu yuvarlak bir top haline getiriyorum. Daha sonra şu önceden kullanmadığımız pudra şekerine şöyle her tarafını iyice bulayıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin üzerine alıyorum. Şimdi ben kalan bütün e, kurabiye hamuruna aynı işlemi uygulayacağım. Ben kurabiyelerimin hepsine güzelce şekil verdim. Sonra da onları pudra şekerine batırdım ve fırın tepsime hepsini dizdim. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yaklaşık on üç on dört dakika pişireceğim. Çikolatalı çatlak kurabiyelerim benim fırınımda tam on beş dakikada piştiler. Şimdi ben onları fırından aldım. Hızlıca onları bir servis tabağına alacağım. Çünkü, e, her ne kadar fırından almış olsak da fırın tepsisi sıcak olduğu için orada bırakırsak pişmeye devam edeceklerdir. Kıtır kıtır bir kurabiye istemiyorsanız, ki bence bu kurabiye yumuşak daha güzel, hemen onları bir servis tabağına almanızı tavsiye ederim. Ben de şimdi alacağım hepsini. Ve çatlak kurabiyelerimiz hazır. Ben şöyle bir tanesini ortadan ikiye, tam ortadan ikiye olmadı ama şöyle bölüp size içini de göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık. Şu parçayı da tadacağım.
İnanılmaz güzel bir lezzet. Bu tarifi mutlaka deneyin. Bu lezzetten kendinizi mahrum etmeyin. Eğer denerseniz fotoğraflarını da benimle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.